06 Zonguldak Giresun Yozgat 33 Siyah Passat Araç çeşmini ışıklarda durduruldu. Şimdi plakanız e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor. Yani bu benim sorunum mu? Ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah sorun doğrusu bir saldırı ol uzak olabilir. Uzaklaş bak içeri çemkiliyorsun ya. Tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş. Kim ihbar ediyor saniye. benim arabamı? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne? Bir saniye. Kim ihbar ediyor benim arabam? Ekipler PTS'ye kayıtları düşmüş. Ekipler tamam, ya. böyle terbiyesizlik tamam. terbiyesizlik olur. Ne olarak, zaman gelsem bu pislikle millet uğraşıyor. Milletvekili aracı olarak çıkmıyor. Bu benim tamam, sorunum. Neden? Tamam ben şey bir saniye. Ben Bire Bire bir resmi çekeyim ben Bey göstereceğim. verir misin? Bir saniye hanımefendi. Bana adını verir misin sen? Hanımefendi bir, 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 bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an. Küfür Bir saniye etmeyin lütfen. Bir

görsün. Kimlik görsün. Ne, ne kimliği görmek istiyorsun? Çıkar kimliği sağ abi. abi. sağ yanaş diye bir şey yok. Çıkar kimliği abi. Bir saniye. Kimliği Tamam, şöyle sağa tamam şöyle sağa yanaşın yanaşın sağ yanaş. Tamam, sağ yanaş. Sağ yanaş, sağ yanaş, adam bekleyin gelin. Beni sağ çektin mi? Tamam, müdürüm Müdürüm Tamam, koştun değil mi? Tamam, müdürüm Görebilir miyim? Benim arayacağım. Al bak, sen benden kimlik varsa kimlik. Tamam, müdürüm arayacağım.

milletvekili. 20 milletvekili. Evet, 60